Dur. Oyuncağımı açıyorum. Bunları götür. Su da getir. Bunları götür, su da getir. Hepiniz, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün oyuncak aldık. Dedem diyor çok pahalı aldım. Diyorum ki bir saat bekletti beni iş, babam iş yerinde. Gitmiştim. Dün dedi ki sana on, istediğin şeyleri aldım, oyuncak bile. Ben de bunları aldım bakın. Bak.
Anne.
Toy box.
Kim bize ne dedi söyleyeyim.
İki tane toy box. Bak.
Kim ne dedi söyleyeyim.
Bakın. Boş şeyler çık.
Zahmet ne dedi?
Bakın.
Zahmet.
Boş şeyler çıktı. Boş. Bak. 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 Dövme. Bak bunlar daha güzel. Bak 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 bak. Oyuncağa bak. Bak bak. Yani bun, bunların nesi güzel? Bunlar ne yapacak? Sakızımızı açıyoruz. Nasıl bir tat? Bakalım tadına. Nereden açılıyor? Deliğini de göremiyorum. Bunlar valla kandırıyor ha. Yani bilmiyorum ki. Arkadaşlar iki dakika durun, birisine sesleneceğim. Ders sakızı çiğneyeceğim. O kadar güzel. O kadar. Çöpleri de içine koyuyorum. Sakızın tadı o kadar bir güzel. Şunu çekelim. Zaten anlamıyoruz. Suyumu da içeyim durun. Arabaları niye taşımıyor bu? Arkadaşlar bu kalkıyor. Bunu nereden gördün ki? Arkadaşlar sence bunun arkasında neden bu var? Bu ne işine yarıyor? Bu bu. Bu ne işine yarıyor? Bu.
O kaldı da. Niye gitmiyor? Arkadaşlar. Hadi son videomuza yarın geçeriz. Yoruldum ben. Bay bay.